Karacaali Mahallesi'nde.
Evet, burası Sarıgöl'ün Karacaali Mahallesi.
Evet.
Köyümüzün bazı sorunları var. O sorunlardan bir tanesi de su.
Evet.
Yani Sarıgöl'ün en büyük ilçe köyü olmasına rağmen biz şu anda suyumuzu jeneratörlerle, mazotlarla yani doldurarak içebiliyoruz. Yani şu anda kış olmasına rağmen 5 gündür de yani köyümüzde su yok.
Evet. Şu an 5 günden beri su köyde yok mu?
Evet, şu anda 5 gündür su yok. Yani şu anda banyo yapma suyumuzu bile yani aradaki çeşmelerden temin edebiliyoruz yani.
Evet. Mazot olmadı.
Jeneratörde mazot bitince su kesiliyor mu?
Jeneratörde mazot bitince su kesilir.
Kesiliyor.
Yani günlük buraya jeneratörü su mazot getirirler. Yani bu mazot, şöyle söyleyeyim ben size, bunlar taşıma suyuyla değirmen döndürüyorlar.
Anladım.
Yani böyle söyleyebilirim yani.
Her gün mazot mu geliyor buraya?
Buraya her gün mazot geliyor.
E peki bunu belediyeye iletmediniz mi?
Biz bunu belediyeye yani ilgili mercilerin hepsini ilettik ama hiçbir sonuç alamadık. Alamıyoruz da.
Kaç senedir böyle?
Yani şu anda aşağı yukarı bu 5 senedir böyle. Yani diğer pompa kuruyunca zaten gördüğünüz üzere yani buranın elektriği de yok.
5 senedir.
Yani bu buranın bir elektriğini dahi çekmediler. Yani çekemediler. Ne hikmetse artık biz bilmiyoruz.
Şimdi Karacaali'nin şu an nüfusu 1700-1800 mü?
Evet, 1700-1800.
Evet. Yani 1700-1800 nüfuslu yerde şu an 5-6 günden beri su yok.
Yok.
Sarıgöl'ün Karacaali Mahallesi'nde şu an bir haftadan beri su yok.
Evet, isterseniz WhatsApp grubumuzda Karacaali Köyü var. Kaç gündür paylaşım yaptıklarını da görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani orada yazıları da oradan da takip edebilirsiniz. Yani şu anda 5 gündür su yok şu anda köyümüzde.
Şimdi su pompasının çalışması için mazot gerek.
Evet.
Mazot olmadığı takdirde su alamıyor vatandaş yani.
Mazot olmadığı zaman kesinlikle su alamıyor.
Su alamıyor. Peki mazot ne kadar sürede bitiyor burada?
Mazot günlük, buraya günlük mazot getiriyorlar. Ben bilmiyorum nasıl getiriyorsa artık. Yani her gün buraya bir tane araç geliyor.
Her gün bitiyor yani. Her gün mazot geliyor buraya.
Evet. Yani kışın, hatta kış günlerinde mazot getirmediler. Yani kendi imkanlarımızla veya muhtarımız ve geldi gece kar yağışında buraya, biz buraya mazot koyduk. Soğuk günlerde evimize su getirebilmek için.
Su da çok temiz olmadığını söylüyor köylü.
Şu anda temiz değil.
Değil mi?
Değil. Temiz değil.
Su da temiz değil yani.
Yani kesinlikle içemezsiniz.
Suyu içme şansın yok yani.
Yok.
Yani bu kadar söyleyebilirim. Yani kesinlikle su içme gibi bir şansımız yok. Sene 2022 Karacaali köyünde mazot olmazsa su da yok. Sene 2022 olmuş, biz hala da jeneratörle, mazotla su takviyesi yaptırıyoruz. Yani bir elektriğimiz dahi döşenmedi buraya.
Evet.
Güneş paneli yaptılar, derenin içine yaptılar. Yani bunların yapılmaması gereken bir şey.
Evet.
Daha açık yerimiz var. Orayı değil de derenin içine yapıldı şu anda.
Karacaali'nde peki bu su pompası olmadan önce su sorunu var mıydı?
Su sorunu yani bayağıdır var ama bu kadar değildi.
Hı. Bu kadar değil yani.
Bu kadar değildi.
Ne istiyorsunuz peki şu an?
Biz şu anda bizim şu anda isteğimiz bir an önce köyümüzün suyu kavuşması.
İsteğiniz ne? Evet.
Yani tek istediğimiz o. Su ve bazı bayağı bir şeylerimiz var. Bize vaat ettiler. Yani yerine getirmediler. Gölet projemiz vardı. Gölet projemizi yapmadılar.
Evet.
Halen daha bekliyoruz. Yani olacağını zannetmiyoruz yani.
Evet. Yıl 2022 Karacaali'de su pompası olmasa su vatandaş alamıyor yani.
2022. Evet. Olmayacak.
Jeneratör olmasa.
Jeneratör olmasa olmayacak efendim.
Yani jeneratör olmasa su olmayacak yani.
Olmayacak.
İçme suyunu bırakın, yıkanmak için bile su yok diyorsun yani.
Yani. Sanırım yakında dereden getireceğiz suyu.
Suyu dereden su getirip yıkanacaksınız yani başka çaresi.
Yıkanmak için. Evet. Evet.